Peki e, bu birinci oturumun son bildirisi e, Karayolu Lojistik Araçların Seyahat Süresi Dağılım Karakteristiklerinin Modellenmesi başlığını taşıyor. Yine ortak bir bildiri. E, Kemal Yasin Göka, Halim Ceylan ve Soner Haldenbilen tarafından hazırlanmış. Sunumu yapmak üzere Kemal Yasin Göka'yı kürsüye çağırıyoruz.
Merhabalar. Ee, Sayın Başkanlarım, Sayın Düzenleme Kurulu, Sayın Hocalarım, çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, ben pardon kesmişim. Burada bulunmaktan zaten gurur duyuyorum. Ee, bugünün benim için ayrı bir özelliği var. Güngör Hoca benim lisans kahramanım. Güngör Hoca'nın Demiryolu kitabını ben ezbere biliyorum. Ee, o kitapla bitirdim ben lisansımı. Demiryolu tasarımı ve projelendirmeydi benim lisansım. Bugüne kadar hep tanışmayı bekledim. Bugüne nasip oldu. O yüzden e, teşekkür ediyorum ve e, onurlarımı belirtiyorum. Teşekkür ederim. E, şimdi bugün sunacağım çalışma karayolu lojistik araçların seyahat süresi dağılım karakteristiklerinin modellenmesi. Bunu biz aslında biraz daha e, not düşmek için ve bize gelecekte de yardımcı olması için yazdık. E, çünkü bunlar aslında tekil tekil bazen çalışılan konular ama hepsinin bir arada bulunduğu ve bir öneri şeklinde yapıldığı bir çalışmaya bugüne kadar henüz rastlamadık. Aynı zamanda e, Soner Hocam da bahsetti talebin bulunmasının ne kadar önemli olduğundan. Şimdi biz talebi bulurken tabii e, belli başlı modeller kullanıyoruz. Özellikle bin dokuz yüz elliden beri gelişmiş modellerimiz var. Hatta bin sekiz yüzlerden beri gelişmiş modellerimiz var. E, şu anda da işte F C D verileri çok yaygın, Floating Car Data çok yaygın. Ondan sonra yeni çıkan çalışmalarda A P I verilerine bakıyorlar. Özellikle Twitter A P I'larından talep bulma veya Foursquare'lerin check-in'lerine göre talep bulma gibi çalışmalar var. Ama bu çalışmalar daha yeni çalışmalar. O yüzden ben hala bu modellerin geçerli olduğunu düşünüyorum. Ee, kısaca bahsedeceğim. Zaten çok uzun bir sunum değil. Giriş, yöntem, çalışma alanı, analiz, sonuçlar, teşekkür diye devam ediyor. Ee, benim doktora tezim de aynı zamanda e, daha bitmedi tabii ama aynı zamanda e, seyahat dağılımı ve e, akıllı seyahat talebi tahmin etme ile alakalı.
E, dolayısıyla literatürünü bura, burada biraz belirttim. Bu ilk başlarda seyahat dağılımıyla başlıyor. İşte Ravenstein bin sekiz yüz seksen beşte e, göç kuramlarını araştırırken insanlar neye göre göç ediyorlar diyor. Ve bunun sonucunda işte e, en yakınındaki ülke veya işte en yakınındaki en gelişmiş ülke olarak bir sonuç yedi veya dokuz maddelik bir kural seti çıkartıyor. Burada başlamış oluyor aslında seyahat dağılımı kuramları. Ondan sonra devam ediyor. Şimdi biz e, bu çalışmayı yaparken İzmir'in anket verilerinden yararlandık. Soner Hocam'ın da bahsettiği İzmir kentsel sürdürülebilirlik çalışmasında ben de vardım e, modelci olarak. Şimdi burada İzmir'in fiziki haritası, ana ulaşım bağlantıları, otoyolları ve trafik hacmi görünüyor. Lojistik çalışmak için çok uygun bir yer İzmir. Ee, Biz de burada yol kenarı sürücü anketleri yapma fırsatını elde ettik. iki bin on sekize tekabül ediyor bu çalışma. iki bin on sekizde yaklaşık dört bin altı yüz adet e, yol kenarı sürücü anketi yaptık yirmi noktada. Tabii bunlar nerede? İşte İzmir'i önce bölümledik. Dış kordonlar e, veya ilçelere göre oralarda koyduğumuz e, trafik sayım istasyonlarının yanlarına bir de yol kenarı sürücü anketleri yapmış olduk. Ben aslında buraları geçeceğim. E, metodolojisini de geçiyorum. İşte anket e, belirleme, anket sayısı belirleme metodolojileri vesaire. Anket uygulanan taşıt sürücülerinin yaklaşık yüzde ellisi İzmir'in sınırları içerisinde hareket ediyorlar. Yani bunları biraz daha biz İzmir'in kendi içerisindeki lojistik alışverişinden bahsedebiliriz. Ee, eğer dışarı çıkıyorlarsa da yine yakın illere çıkıyorlar. Yani Manisa, Aydın, Balıkesir, İzmir. Buralar İzmir'den çık- çıkan e, en çok seyahatin olduğu iller ve İzmir'e gelenler de böyle aynı zamanda. Yine Manisa, Aydın, e, Balıkesir. E, dolayısıyla anket uygulanan araçların işte yüzde ellisi şehir içi, kalanının büyük bir çoğunluğu yakın bölgeler ve daha sonra dağılıyor gibi düşünebiliriz. Şimdi burayı biraz incelersek, anket uygulanan araçların yüzde elli üçü dolu, yüzde kırk yedisi de boş olarak kaydedilmiştir diye bir çıkarımımız da var. Bu tabii e, geri dönüş lojistiği çalışmaları için önemli. Ancak bizim buradaki konumuz geri dönüş lojistiği olmadığı için biz biraz daha dolu ve boş lojistik taşıtlarını beraber ele alıp modelledik. Ee, seyahat süresi, tahmini seyahat süresinde biz ayrımlarımızı taşıt sınıflarına göre yaptık. Trailer, kamyon ve kamyonetleri görüyorsunuz burada. İşte S beş, S dört, S iki de diyebilirsiniz buna. Ee, tahmini seyahat süresi sıfır bir saat arasında olanlar eğer doluysa mesela trailerlerde yüzde on bir, işte kamyonlarda yüzde yirmi dokuz, kamyonetlerde yüzde kırk üç olarak görünüyor. E, bu da tabii zaten mantıkta bizi bir süreden sonra oraya götürüyor. Şimdi Bizim aslında ilgilendiğimiz alan burası. Bu konunun çıkış noktası biraz daha dört aşamalı, en başında bahsettiğim gibi dört aşamalı ulaşım planı, talep tahmin modellemesi. Bunun ikinci aşaması e, seyahat dağılımı, bazen üçe de konulabiliyor. Aslında burada gördüğümüz bir çekim modeli, işte A çarpı B, bunlar katsayılar, e, G üretim, A çekim, yani toplam e, ton da istiyorsanız çalışabilirsiniz, araç olarak da çalışabilirsiniz. A da çekim. Burada F T diye bahsettiğimizde seyahat süresi, şu anda seyahat süresi, normalde seyahat direnimi. Ee, buna istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. İşte trailerlerin e, belki e, ücretleri olabilir, başka şeyler olabilir. Ama biz burada seyahat süresi olarak çalıştık. Aslında başında da biraz dediğim gibi e, bunun biraz not olarak düşülmesini istiyorduk biz. Şimdi tabii bir paket yazılım e, kullandık bu analizleri yaparken. E, hocamın eğri uydurma çalışmasına e, bir yandan benziyor. Çünkü bizim de aslında buradaki işimiz eğri uydurma. E, bunu tabii en küçük kareler yöntemiyle yapıyoruz. Bunu biraz daha örüntü modelleme de diyebiliriz aslında buna. Bunlar bizim denediğimiz modeller. Yani bunlar e, mesela asimptotik, eksponansiyel veya Giddings, kübik vesaire, bunların hepsini denedik biz bu çalışmada. Acaba şurada verdiğimiz, e, şu tabloda verdiğimiz e, dağılıma, seyahat süresi dağılımına en çok hangi dağılım modeli uyuyor, dağılım eğrisi uyuyor diye biz bunları denedik. Ee, en sonunda bazı çıkarımlarımız oldu. E, hatta biraz e, bu sadece bu verileri incelersek biraz fazla çıkarımımız var ama burada özellikle sunumda biraz kısalttım. Şimdi bazı uç örnekler var tabii anketlerde. İşte e, mesela on yedi saatte Manisa'ya gitmek gibi, bunları başta zaten eleyebilirsiniz. Ee, bir normalleştirme ve manipülasyon da uygulayabilirsiniz normalde bu verilerde. Biz uygulamadık. Onun yerine e, iterasyon sayısını arttırıp işte tolerans değerlerini düşürdük ki hepsi e, farklı normalleştirme veya farklı manipülasyon tekniği buraya diye. Şimdi sonuçlar tabii burada tabloda hepsi var. Eğer merak edenler olursa e, bildiriden bakabilirler. Tablodan e, teker teker de e, formülleri de burada yazılı. Aynı zamanda çıktılar da burada yazılı. İşte trailerler için, kamyonlar için, kamyonetler için başarım yüzdeleri vesaire. Algoritma tamamlanabilmiş mi yoksa yarıda mı kesilmiş, bırakıyor muyuz, başka algoritmaya mı geçiyoruz vesaire.
Sonuçta yirmi iki adet fonksiyon eniyilemesi sağlanmıştır dedik ve en sonda da eğer genel olarak bir araç türünü yansıtmak istiyorsanız eğri olarak, eğri fonksiyonu olarak Box-Lucas, Boltzmann, Logistic, Giddings, Dosre, Poisson ve Weibull e, fonksiyonlarını biz öneriyoruz olarak geçirdik. Ancak sadece Box-Lucas, Giddings, Poisson ve Weibull fonksiyonları tüm taşıtları e, yüksek performansta temsil edebiliyor dedik. E, bu da zaten seyahat dağılımlarıyla eğer ilgilenen varsa hani Visum'da veya başka bir e, Kübik'te veya başka bir paket programda da bu fonksiyonları girme seçeneğiniz vardır. Veya yoksa bile Excel'den de e, bunlar yapılabilir. O yüzden e, bu şekilde e, bir çalışmamız oldu. Bu çalışmada İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve TÜMAŞ'a tabii teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Çok teşekkürler. Ee, sorusu olan varsa alalım. Buyurun.
Ah, merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle e, sunumunuz için teşekkür ederim. Oldukça güzel bir sunum oldu. Kendimi tanıtayım. Doktor öğretim üyesi Gürkan Günay, İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden. E, sormak istediğim soru şu. E, üç tip araç e, incelemişsiniz gruplayarak diğer araçları.
Evet.
Farklı dağılım türleri bulmuşsunuz, işte trailer için Gauss vesaire gibi.
Hı.
Yani e, üç araç tipi için üç farklı dağılım türünün ortaya çıkması, yani üçünün birden aynı olmaması altında yatan bir sebebi incelediniz mi bu çalışmada?
Hı hı.
Onu sormak istiyordum.
Yani zaten başlıca altında yatan sebep büyük ihtimalle e, bunun seyahat saat dağılımları arasında mesela sıfır bir saat, bir üç saat, üç beş saat vesaire diye verdiğimiz dağılımlar, onlar eğer işte çok en başta fazla başlıyorsa ve azalarak gidiyorsa bu zaten kamyoneti temsil ediyor. Ama biraz daha normal dağılıma uymaya başlıyorsa trailer'ı temsil ediyor. Bu fark ben bundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Heh, işte mesela trailer'da daha bir normal dağılıma uyuyor dedik ya, yani hani o normal dağılıma uymasının altında yatan bir sebep var mı?
Evet.
Hani lojistik sebep olarak düşünürsek.
Ya bununla ilgili bir bu, bu konuda bir çalışmamız olmadı ama genel bir e, tartışma olması açısından e, bu yani bunun ücretlerine bağlı olabilir, bunun e, araçların zaten büyüklüğüne bağlı olabilir.
Hı hı.
Özellikle trailerler daha çok toplu yük gönderimlerinde kullanılıyor.
Tabii.
E, ve şehir içinde mesela bu belki Ankara'da farklı sonuç da verebilir. E, İzmir'de olması bunun kamyonetlerin daha tabii daha fazla çıkacağını da gösteriyor.
E, bu şekilde yorumlar yapılabilir.
Tabii o zaman e, ben de şöyle bir yorum yaparak bitireyim. Yani bu çalışma aslında diğer şehirler için de yapılıp hani benzerlikler ya da farklılıklar da incelenebilir diye düşünüyorum.
Hı hı, olabilir, olabilir tabii. Ya biz burada şeyleri de denedik, işte Fourier serilerini falan da denedik ama bu fonksiyonların bir şekilde bitmesi gerekiyor Fourier serisi devam ettiği için. O yüzden hani e, biraz daha böyle şey oldu, pratiğe e, alıp uygulanabilecek bir şey e, gibi düşündük biz bunu.
Anladım. Tekrar teşekkür ediyorum. Gayet güzel olmuş.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, bir soru daha var. Buyurun.
Hüseyin Onur Tezcan, İstanbul Teknik Üniversitesi. Teşekkürler sunumunuz için.
Sağ olun.
Ben yani tam bir not olarak e, belki bir şey söylemek isteyebilirim.
Evet.
Bir kere e, çeşitli fonksiyonlar denenmesi ve bunun başarımının R kare ile, e, bir R kare değeriyle ölçülmesi gayet mantıklı. Ancak takdir edersiniz ki özellikle büyük ölçekli çalışmalarda veri sayısı da fazla olunca e, kalibre edilecek katsayısı, değişken katsayı sayısının artmasıyla beraber işlem süresi de uzuyor.
Evet. Evet.
Yani sizin mesela şimdi burada herhangi bir beğendiğiniz veya seçtiğiniz herhangi bir fonksiyonda üç, dört, beş tane katsayı, de, değişik katsayı olması durumunda bu tabii e, yani sadece R kare, R kare ile değerlendirilmesi, değerlendirilmemesi gereken işlem süresinin de bu anlamda dikkate alınması gereken bir şey olduğunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Ha.
Birinci söyleyeceğim, birinci önerim bu.
Evet.
Belki başarı yalnızca R kare ile değil, kalibre edilecek katsayı sayısıyla da e, değerlendirilebilir. Tabii ikinci bir konuda e, bu kent ölçeğinde e, veya bu kent özelindeki lojistik hareketleri e, deminki e, so, şeyde de yorumda da olduğu gibi başka bir kentte başka türlü olabilir. Örneğin İzmir çevresinde daha yakın şeyler vardır, e, kentler vardır ve daha yakın lojistik hareketleri vardır.
Verebilir.
Buna karşılık bir başka kentte yolculuk süreleri uzadığında uyan fonksiyonlarda değişiklik gösterebilir.
Evet.
Yani bu açıdan da genelleştirme konusunda da belki bir e, çekincem olabileceğini düşünüyorum.
Çekinceniz var.
Teşekkür ederim.
Olabilir. Yo, ben de şu anda ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yani şöyle, e, mesela Gebze'de biz bu anketi yapsaydık zaten farklı şeyler çıkacaktı. Çünkü onların daha çok kendi içerisinde değil, daha çok dışarıya verme olayları var yani bunun gibi. Evet, evet, evet. Teşekkür ederim.
Evet, e, Soner Bey.
Evet, ben de e, hemen kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi İzmir özeline baktığınız zaman aslında yük hareketinin neredeyse yüzde doksan doksan beşi dört yüz elli kilometreye geçmiyor. Çünkü bunun ötesinde yapacağınız taşıma gerek üretimde gerekse de malın e, piyasadaki parakende değerinde inanılmaz fiyat artışlarına ve rekabet gücünün düşmesine sebep oluyor. Çok nadir ürünler uzak yerlerden getirilip ya da seçkin üretim e, yöntemleriyle yapılan işlemlerde bu tür konular var. Yani siz süt üretiyorsanız yakından süt alıyorsunuz. Gidip bin kilometre öteden süt ürünü süt alıp süt üretmiyorsunuz. Ben İstanbul gibi büyük metropol ve deniz taşımacılığının olduğu yerlerde, işte İzmir'de de var deniz taşımacılığı çünkü. E, bu farklılık gösterebilir ama Türkiye genelinde bu ekonomik yapıya çok dayandığı için ciddi farklılıklar gözlemleyeceğimizi düşünmüyorum. E, ve işlemciyle ilgili süre konusunda artık hani mevcut e, biz İzmir'de yaklaşık bin zon, bin yüz zon çalıştık.
Evet.
E, orada bile ve çok geniş bir ağda çok hızlı bir şekilde artık hani işlemci hızı bu düzeyde çok rahat hareket edebiliyor. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz oturumu bu şekilde sonlandırmış olduk.